Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Göktuğ abimleyim. Slime videosu çekmiyoruz. Bu kadar. Bu bugün odam çok dağınık ve sizlerle beraber toplamak istiyorum.
Odayı toplayacağız.
Evet, sizlerle beraber toplamak istiyorum.
Siz de bizi izleyeceksiniz oradan.
Evet. Hadi başlayalım hemen. Göktuğ abi. İlk baş neyden başlayalım?
Tamam. Ee, sen ya da ikimiz de ilk önce şöyle Legoları toplamaya başlayalım.
Benim Legolar var.
Yavaş yavaş. Egemen'in bir sürü Legosu var.
Hmm. Sonra ve onlardan da o, o, o şey e, Plants Zombies diye bir oyun, oyun var.
Başka?
Onun e, zombilerini falan yapıyorum.
Evet.
Böyle bitkiler yapıyorum.
Beraber işte bitkilerini, zombilerini, kovalı zombi bile yaptık hatta.
Böyle kalp koyuyorum.
Ama şimdi bunun arasından biz onu nasıl bulalım? Şunun arasından biz onu nasıl bulalım yani?
O ben onu bozdum ki.
Ha, bozdun mu?
Ama daha güzel zombiler yaptım.
Bu ne?
Bahçe. Mesela ev.
Ha, bir de çatı değil mi?
Hı. Hani şey sahibin bir tane ev vardı ya böyle.
Burada da şöyle. Hı hı.
Ha, o ev işte.
Şimdi bunu da hallettik.
Burada da biraz Lego kalmış. Abo, burada Lego varmış.
Tamam, tamam, başka Lego kaldı mı?
Hayır.
Bakalım.
Şimdi le le le
Evet, şimdi arkadaşlar Legoları sen koy. Bir de kartların şeyini getir. Ben de
Ay, bunlar vardı doğru. Şimdi kartlarını.
ben de şunu alayım. Kartları sen yaparken ben buradan seni çekeyim.
Oh, sana rahat. Sen iş yapmıyorsun.
Hadi hadi.
Göktuğ abi. Koy şuraya, sen de yardım et.
Hadi sen geç oraya. Hayır, ben seni nasıl nasıl çekileceğim o zaman? Hadi bakalım. Ben buradan seni çekiyorum. Egemen kartları topluyor şu an. Şöyle bir sürü kartları var. Bir sürü.
Şu, şunların içinde göstersene. Göktuğ abi.
Gösteriyorum. Şöyle. Topluyor şu an.
Say say bitmiyor arkadaşlar. Ve benim bir seviyede, dokuzuncu seviyede Clash Royale kartlarında yüzden fazla var.
Benim daha fazla ama ben onların hepsini attım.
E, e, geri kalanını da bana verdin.
Orada da kaldı.
Geri kalanını da bana verdin. Zaten değil mi?
Evet. Bunu yeniden buraya yerleştirelim şöyle. Hop.
Oh.
Şöyle daha.
Bence güzel yaptık.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi.
Evet, görüşürüz. Sağlıkla kalın, mutlu kalın ve maskenizi takmayın.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Maske takmayı unutmayın. Hoşça kalın.